İşte Aşeren gelinin müthiş hikayesi. Bir gün hamile bir gelinin canı et istemiş. Kaynanasının 60 tane hayvanı varmış. Ama gelin kaynanasından çekinip birini keselim diyememiş. Çünkü kaynanası onun yoğurttan bile yemesine izin vermezmiş. Sonunda gelin düşünmüş, taşınmış ve kedi kesip yemeye karar vermiş. Dışarı çıkmış, bir kedi bulmuş. Bunu gören karşı evin gelini ne yaptığını sormuş. Hamile gelin olanları anlatmış. Ete aşerdiğini söylemiş. Evin gelini, benim kayınpederim hacda. Onun bir sürü hayvanı var. Bir tanesini sana kesip yedirsem bir şey anlamaz demiş ve böyle de olmuş. Kayınpeder hacdan gelmiş. Direkt gelinin yakasına yapışmış. Sen bu dünyada nasıl bir iyilik yaptın ki hacda seni Kabe'yi 7 defa tavaf ederken gördüm demiş. Hatta sen olduğuna inanmadım da eteğinin ucundan kestim demiş. Gelin koşa koşa gitmiş bakmış, eteğinin ucu gerçekten de kesikmiş. Yani hamile bir kadına istediği bir şeyi yedirmek hacca gitmek kadar sevapmış. Sonuna kadar dinleyen güzel kardeşim, yorumlara elhamdülillah yazar mısın?